Eypio şu Kibariye ve Tuğberk Işık'la beraber yaptığım bir klip var, ona bakalım.
Evet.
Sen oyna. Çok güzel olmuş.
Ne güzel birleşmiş.
Hatta çok anlamlı. Niye haber merkezleri bu klibi kullanmıyorlar? Şu influencer tutuklamaları, gözaltına almalar filan bunlardan.
Evet, bu silah da tam olmuş.
Ha. Ya
Ha?
Aynen.
Polat.
Aynen, o para silahı çok iyi ya.
Bilmem, kullanabilirler aslında aynen.
Yani zamana çok yakışmış bence.
Yani bu şarkıyı yaparken biraz tabii şey yaptık ama bu Ağustos'ta çıkardık.
Ne kadar oldu bunu yapalı? Evet.
Ağustos yani 4 ay, 3 ay, 4 ay oldu.
Taze.
Çok
Çok güzel.
Güzel ki yani hep yapmak istiyordum Kibariye ile.
Şahane.
Bir de Kibariye böyle biraz değişik bir şey yaptırmak istedim.
Evet.
Bu yani Afrobeat 125 BPM hani böyle çok arabesk gibi bir şey değil.
Evet. Evet. Ve Kibariye müthiş oturmuş buraya.
Evet.
Çok güzel olmuş.
Evet, inanamam. Yani o da çok korktu ilk stüdyo bu dedi. Bu ne ya böyle biz oynayacağız falan.
Hı hı.
Ben yazdım işte sözleri. Ben de nasıl olacak diye bekledim. Sonra ya herkes bildiği için söylüyorum. Okuma yazması da yok ya ablanın.
Hı.
Dedim nasıl olacak? Böyle tek tek cümle cümle verdik. İki tekrar çat çut tokatladı tamam. Gerisini falan freestyle kendi söylüyor yani.
Böyle bir yetenek yok
Evet, müthiş.
Evet.
gerçekten.
Müthiş.
Çok iyi.
Müthiş. Senin konserlerin nasıl?
Benim iyi şimdi Aralık'ta Avrupa'ya çıkacağız. Bir 5-6 şehire. Sonra Kıbrıs var. Kanka.
Hı.
Antalya var. <laughs> Ondan sonra Azerbaycan'a gideceğiz.
Hı. Hı.
Bakü. İyi yani.
Bu doğru mu? Belki çok anlatmışındır ama benim garibime gitti. Sen pandemi öncesinde Çin lokantası mı açtın?
Evet.
Sonra da 2 gün sonra Çin'de pandemi var.
Bir hafta sonra <laughs> Çin'de korona çıktı. Vallahi. Benim
Ama Çin'de değildi değil mi mekan?
yok.
<laughs>
Mekan Kıbrıs'taydı.
Kötü espriden rahatsız olan.
<laughs>
Aslında mi?
Çin'de değildi. Ya benim şimdi Zeytinburnu'nda Kazak arkadaşım var, onun gözler çekik ya. Bunlar çıraklıktan Çin restoranında başladı. Müthiş ustalar. Ama herkes bunları Çinli sanıyor. Buraya da yazıyor VONG USTA diye. Wong Mong.
Focus.
Adı Mustafa. Ama yemekleri güzel. Onunla açtık. Bir hafta sonra <laughs> Çin'de korona çıktı. Adamları dolmuş almıyorlardı. Korona var bunlarda diye. Gerçekten. Ve sonra sattık.
Çok iyi.
Yani 3 kuruşa. Şimdi adam 3. şubesini açtı.
Yapma ya.
Ah be.
Yemin ediyorum ya. Böyle bir
Aa.
Sabreden derviş.
şey olur mu ya?
Uğurlu gelmişsin.
Aa.
Bir ara verelim ya.
Ya.
<laughs>
<laughs> Aa, fena olmuş, evet.
Hatırladım.
Peki. Aslında çok çok iyi işlerde varsın. Şimdi bu A Milli Futbol Takımı 2020 resmi şarkısı Bizim Çocuklar.
Ya bizim çocuklar var.
Müthiş.
Kadın voleybol milli takımı Naimi şarkısını söylüyor.
Evet, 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 evet. Müthiş. Ve de tabii ki Çukur, Hükümsüz, Kafalar Karışık filmi. İki dizi, Naim Süleymanoğlu filmi tabii ki. Yani burada aslında Senin müzik alanında, türünde seni aslında bir prodüktör müzisyen olarak değerlendirmemiz mi gerekiyor?
Ya öyle denebilir. Biraz daha ben kendim hepsini yapıyorum, çiziyorum, işte besteliyorum. Sonra altyapısını yaparken sürekli başında oluyorum, müdahale ediyorum ve farklı bir şey yaratmaya çalışıyorum. Biraz şimdi mesela Zara'yla yapıyorum.
Aslında şey mi? Neye tekabül eder bilmiyorum, sever misin ama Dr. Dre mi?
Dr. Dre de olabilir.
Dr. Dre gibi değil mi?
Evet, şey Pharrell.
Yani bir yandan şeyi de domine eden adamlar bunlar.
Altyapı sektörde aynen.
Sektörü de domine eden adamlar.
Evet.
Başka hip hopçılara da el veren ya da onları patlatan ya da onların prodüktörü olan insanlar. Böyle bunu yani daha ileride buna mı dönüşeceksin acaba?
Evet, şu anda dönüştüm ben.
Dönüştün zaten.
Evet, 2-3 tane şey var. Yetenekli arkadaşımız var. Ondan sonra onlara yapıyoruz. Bir tane müzik şirketi kurdum. Nifos diye.
Hı hı.
Ondan sonra işte onlara yavaş yavaş yapıyoruz. Şimdi bir tane mesela Kibari ile yaptığımız işte o açıdan benim için şey oldu. Hani böyle değişik insanlarla bir şey yapmak çok hoşuma gidiyor.
Şahane o Kibariye'yle olan.
Ama
Mesela Güllü'yle yapacağım mesela.
Aa çok güzel.
Güllü çok şey.
senin yapın çok güzel. Yani evde oturayım, keyfini çıkartayım değil, çıkıp gezmesini. Biz kaç defa çok tesadüfi yerlerde ben ona gittim, o bana geldi. Hani bana gelsinler değil, çıkıp gezen, merak eden, araştıran bir adam.
Hı.
Evet.
Ve birleştirmeyi de çok güzel beceriyor.
Öyle bir tevazusu da var. Evet. İşte yani böyle bir kreatif bir sanatçı aynı zamanda prodüktif, yani sadece kreativite yetmiyor çünkü prodüktif olmak da gerekiyor.
O ayrı bir yetenek. Ve beceriyor.
Yani aklına gelen bir şeyi, arzu ettiğin bir şeyi sıfırdan inşa edebilmek için işte bütün organizasyonu, şusu busu, stüdyosu bilmem nesi falan filan.
Oluşturuyor.